Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bekleyin arkadaşlar, skin'i değiştireyim, dur, olmadı. Ben normalde bu skin'i değiştiriyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim videosu çekeceğiz. Yanında Alperen var. Merhaba Alperen.
Evet. Ne haber kanka?
Arkadaşlar Alperen'in kanalında zaten tüm videolarının altında linki var. Ona da bakabilirsiniz. Muhtemelen bu videonun altındaki linkten de abone olabilirsiniz.
Katil kaç.
Yavaştan geçelim. Sen nesin? Ben masumum.
Oğlum katil katil kaç. İçeri gir dışarıda ve öldüler zaten. Kanka bu arada benim o kanalı kapattım ben.
Arkadaşlar skin değişti. Arkadaşlar skin değiştireyim mi? Bakalım. Ne olduğumu bence hiç tahmin edemezsin Alperen.
Kanka adın yazıyor kafanın üstünde biliyorum.
Sen de değiştirdin mi aga? Sen de değiştirdin mi aga?
Hayır kanka, ben değiştirmedim.
He. Sen yine benim skinde misin? Benim hep kullandığım mısın?
Hayır kanka.
He. Emin misin aga değiştirmediğine?
Evet.
Son kararın mı?
Evet lan.
<laughs>
Ama seninki değil. Senin olan değil.
He. Yaşar skinini mi seçtin aga? Lan.
Evet, beyaz diye.
Kanka oyunun bug'unu bulmaya çalıştım, olmadı. Videodakiler gördü.
Kanka gelsene bir, neredesin sen?
Ben uzaya uçtum kanka. Astronot olarak yolculuk yapıyorum şu an.
Neredesin aga?
Ben aslında yoğum. Harbiden ben aslında yoğum oldum aga.
Kanka katilim ha.
Ben masumum aga. Benim sana tek söyleyebileceğim şey bu. Aga bir de şey diyeyim. Haberin olsun diye söyleyeyim. Alt katta havuzdayım aga.
Hemen öldürmeye geliyorum kanka.
Öldür aga.
Lan görünmez misin?
Yo.
Abi yo dedin ki.
<laughs> Aga hayır aga. Aga üst katta herkes ölmüş. <laughs>
Alt kata gir.
Aga katil yanımda. Katil yanımdaydı, beni görmedi. Behlül Kaçar yavaşlık verdi. Abi ikisi <laughs> yavaşlık verdi. Aga katil bu arada şey ben.
Öldüm öldüm.
Tamam arkadaşlar yeni videoya geçelim. Video değil. Yeni yer. Aga. Senin skinin ne?
Aga bak skin değiştirme olmaz.
Hayır aga var var. Sen de değiştir.
Aga ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
<laughs> Sen her skin değiştirdiğinde ben lobide şeyin arkasına, bir şeyin arkasına saklanıp zoomluyordum senin adını. <laughs> Hangi skin aldığını görüyordum aga. <laughs> Bir dakika bir dakika. Aga sen neredesin?
Şu an doğduğumuz yerin oradayım.
He, botun ne renk?
Botum senin eskisi var ya o. Pardon ya.
Aga hayır.
Yeşil yeşil yeşilimsi bir şey kanka. O yeşil.
Aga senin botun şey olmasın, mor olmasın aga.
Bakayım, hayır kanka.
Emin misin aga?
Oğlum evet. Bu sen misin?
He. Çok mu eminsin aga? Hangisi ben miyim?
Kanka bak. Eğiliyorum bak. Kaçma lan. Değilsin biliyorum çünkü o kostüm yok orada.
<laughs> Aga.
O öldü. Kanka öldüm lan.
Nasıl, kimi öldürdü?
Doğduğumuz yerde bir adam var.
He, mor botlu mu aga?
GamiGala. Aga. Aga senin skinini biliyorum ha.
Ne?
Bakayım. Ha biliyorum bak gel kız. Tuvalete çıktı tuvaletten.
Sensin kız, sensin kız. <laughs>
Kız evet. <laughs> Altın var kanka. Kanka katil kaç. Katil geliyor.
Görünmezlik ver, görünmezlik ver Allah rızası için. Hadi. Görünmezlik verdi aga.
Aga.
Aga görünmezlik verdi.
Gelmiyor ki.
Behlül kaçar.
Gelmiyor ki. Oğlum aga kaç kaç.
Nesin ne işi bağırıyorsun oğlum?
Oğlum kaç kaç.
Tamam kaçıyorum sana. Ha tuvalete geri geldim kanka. Şey. Aga yemin ediyorum bu adam saf kanka. <laughs> Arkasındaydım görmedi. Bıçak fırlatıyor şu anda.
Aga kaç, senin oraya geliyor.
Aga bu ya ne benim oraya geliyor bu ya adam.
Ben öldü.
Ne benim oraya geliyor, ne yalancı insansın.
Geliyor lan.
Aga karakter değiştirdim ben. Haberin olsun. Söyleyeyim yani sana. Sen de değiştir aga. Değiştirdin mi aga? Hatta oyunda mısın sen? Oyunda mısın aga?
Evet kanka.
Tamam aga.
Aga sen neredesin? Bu sefer beraber çalışalım bak.
Aga dilek kuyusunun dilek kuyusundayım aga.
Eskisi gibi.
Çıkmaz ayın çıkmaz çarşambasındayım aga. Ben sana öyle anlatayım.
Aga neredesin?
Çıkmazın çıkması çarşambasındayım dedim ya aga.
Aferin oğlum. Oğlum neredesin lan? Katil vallahi değil.
Ben de değilim. Bence sen katilsin aga.
Kanka adamlar ölüyor zaten.
Bekle.
Nasıl öldüreyim, ben seni arıyorum.
Aga bulantı verdi. İksir içip yanına gelecektim. Sen katilsin diye.
Dilek kuyusu var bir tane dışarıda, ben oradayım.
Aga öldüm ya. <laughs> Aga katildim ya. Aga katildim. Aga be. Aga kendi skinimi sana söyleyeyim mi?
Kanka bak beraber çalışalım.
Tamam aga. Bu arada ben oyunun bug'unu biliyorum, biliyor musun?
Sesin kötü geliyor.
Oyunun bug'unu biliyorum aga. Şu an belki benim ekranda <laughs> videoyu izleyenler görür. <laughs> Hangi skin'i aldığını gördüm aga. Bug'la.
Ben de senin kanka.
Bug'la mı?
Hayır kanka, bildiğin gördüm. Yanındaydım hatta.
Görmedim aga ben seni.
Sen yukarı kata çıktın değil mi?
Hı hı. Doğru diyorsun aga. Ben masumum, sen? Aga katil kırmızı, katil kırmızılı.
Neredesin lan?
Beni kim öldürdü?
Masum aga.
Aga takımlar ya. Şerifle katil takım abi, dalga mı geçiyorsunuz ya? Aga gri botlu sonoyuncu skinli, yani oyuna ilk başladığında veren
Ben maviyim kanka.
adamla kanka mavi turkuaz botlu adam takım abi ya.
Aga yukarıda bir tane yer var. Oraya gel aga.
Ben öldüm oğlum. Niye görünmez oluyorsun lan?
Dilek kuyusu var hatta.
Niye görünmez oluyorsun? Öldüm dedim ya. Alpo saklan kanka.
Yukarı katta.
Bak katil gelince söylerim. Bak aga gel.
Ben öldüm.
Arkandaymış ya. Video kaç dakika oldu onun da bir bakalım. Video 8,5 dakika olmuş. O 8,5 dakikayı 10 dakikaya tamamlayalım arkadaşlar. Bu son oyun olsun, yoksa videolar çok zor yükleniyor. Benim diğer yüklediğim videoyu da izlemeyi unutmayın. İlk Minecraft video. Bedwars olarak.
Aga neredesin?
Kanka sen neredesin şu an?
Aga ben eski skinime döneyim hadi. Sana kolaylık olsun. Döndüm aga. Bak sen busun değil mi? Şusun. Şusun değil mi aga? Busun busun. Evet gri botlusun değil mi?
Kanka sarı botlu olsun.
Ben. Kanka ben.
Pardon, yeşilimsi bir şey. Aynen.
Yok aga ben sarıyım.
Yeşil kanka.
Sarıyım ben. <laughs> Ben de aga. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Alper'in kanalında aşağıda link olarak bırakıyorum. Görüşürüz. Bay bay.